Evet arkadaşlar, herkese selam. Biliyorum bu videoyu çok istediniz. Yorumlarda çok kez gördüm bunu talep ettiğinizi. O yüzden büyük gün bugündür dedik ve Cauchemar Nightmare'i kafese sokmaya karar verdik. Bugün Yenilmez serisinin en unutulmaz karakteri olan dev adamımız Kabus Nightmare Koshmar'ı U F C organizasyonunda oktagona sokacağız. Dev fiziğiyle, ağır yumruklarıyla, güçlü ve devasa cüssesiyle Boyka'ya bile kök söktüren Koshmar'ı oktagona soktuğumuzda karşımıza nasıl bir tablo çıkar? Gelin bunu bu videoda hep beraber inceleyelim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle Koshmar kimdir diyelim, ancak bu sorunun cevabının üzerinde çok fazla uzun durmayacağım. Çünkü eğer Koshmar'ın kim olduğunu merak ediyorsanız Yenilmez serisindeki tüm karakterlerin olduğu gibi Koshmar'ın da kanalımızda uzun ve belgesel tadında bir biyografi videosu mevcut. Kartlara ekleyeceğim. Gidip Koshmar'ın kim olduğunu uzunca seyretmek isterseniz oradan seyredebilirsiniz. Şimdi biz bu videomuzda daha önce Koshmar'ı tanımayanlara kısa bir özet geçmemiz gerekirsek, Khosmar Nightmare, Yenilmez dörtte ilk defa karşımıza çıkan ve daha önceki hiçbir filmde gözükmemiş olan, iki metre on beş santim boyunda yüz altmış kiloluk bir kas kütlesi olan, gerçekten bir canavar diyebileceğimiz, e, hakkını veren, dövüşün de hakkını veren, görüntüsünün de hakkını veren ve takma isminin de, yani Nightmare, ko-, kabus anlamına gelen, takma isminin de anlamını veren ve birçok kişiye kabus olmuş bir adamdır kendisi. Ringte acımasız, rakibini ezip geçen bir stili var. Dövüş tekniği basit ama etkili. Güçlü kroşeler, ağırlığını kullandığı clinchler ve rakibine bir balyoz gibi indirdiği ground and pound vuruşları. Fiziksel avantajları U F C'ye nasıl yansır diyelim. Koshmar U F C'ye gelse tartı konusu başlı başına bir mesele olurdu. U F C'de en ağır siklet limiti yüz yirmi nokta iki kilo. Koshmar bu kilonun çok üstünde. Yani önce ciddi bir kilo düşmesi gerekir. Bu da onun gücünü ve kondisyonunu etkileyecektir. Ama şunu kabul etmek lazım. Boyu ve kol açıklığı U F C standartlarının çok üstünde. Ağırlığı seviyesinde, clinch'te ve yerde rakibini rahatlıkla ezebilir. Tek bir doğru kroşe bile rakibinin ışıklarını söndürebilir. Yani saf fiziksel avantaj U F C'de ona belirli bir tehdit seviyesi kazandırır mı? Evet, kazandırır. Tabii ki biz Cauchemar Nightmare'i tamamen filmdeki, film evrenindeki karakteriyle beraber U F C'ye sokuyoruz. Velev ki kilo doksan artıdan sonra Velev ki e, hiçbir şekilde kilo kategorisi, kilo sınırlaması yok. Koshmar'ı direkt bu şekilde yüz altmış kiloluk kas kütlesi haliyle oktagonun içine attık diyelim. Bu şekilde değerlendirecek olursak Koshmar'ın demin saydığım özelliklerde, demin saydığım maddelerde çok ciddi bir üstünlük sağlayacağı herkes tarafından bilinen ve kabul edilmesi gereken bir gerçektir. Şimdi gelelim teknik eksikliklere. Şimdi diyeceksiniz ki bu adamda, tank gibi adamda teknik nasıl bir eksiklik vardır? Arkadaşlar, adı üzerinde teknik. Görünüş ve saf kuvvetten bahsetmiyoruz. Teknikten bahsediyoruz. Koshmar'ın filmde gördüğünüz tekniklerine baktığımızda boks temelli bir stili var. Çok az tekme kullanıyor ancak tekme atmasını biliyor. Diz atmasını biliyor. Dizi boy avantajından dolayı orta seviyeye kaldırdığında bile standart boya sahip rakiplerinin suratına vurabiliyor ve bunu Boyka'da gördük. Boyka'yı bir kere suratına attığı dizle ve bu dizi çok fazla göğsüne çekmeden Boyka'nın kafasına vurarak Boyka'yı bir kere kroke etmeyi başarmıştı. Diz konusunda Koshmar çok tehlikeli. Yer oyununa dair neredeyse hiç ipucu vermiyor. Evet, Koshmar'ı yerde hiç görmedik. Ancak bu adamı yere almak, yerde zapt etmek, bu adam teknik bilmese bile başlı başına bir mesele. Çünkü bu adam yüz altmış kiloluk bir kas kütlesi ve malum bu kaslar da sintorla şişirilmemiş. Bu kasların altında yatan gerçekten hidrolik sistem gibi bir kuvvet var. Martyn Ford gerçek hayatta da çok kuvvetli bir insan. Genetik olarak bir avantajı var. Genetik olarak birçok insandan beş altı sıfır önde başlamış bu hayata desek hiç de abartı olmaz. U F C'de işler böyle yürümüyor. Bir güreşçi Koshmar'ı kolayca yere alabilir. Teknik olarak baktığımızda bunu söylemek mümkün. Ancak film evrenindeki Koshmar'ı yüz altmış kiloluk haliyle oktagona sokarsak kim gelirse gelsin, yani gözünüze hangi güreşçiyi kestirirseniz kestirin gelsin, Khosmar Nightmare'i kolay kolay yere alamaz arkadaşlar. Ancak aldı diyelim, Koshmar yerde teknik bilmediği için saf kuvvetiyle karşılık verecektir. Ve eğer saf kuvvetiyle karşılık verdiğinde yerden kalkamazsa, kendi ağırlığı da, çünkü bir, belli bir yorgunluk süresinden sonra insanın kendi ağırlığı da kendisine yük olmaya başlar. Ve Koshmar'ın kendisine yük olmaya başlayabileceği çok ciddi bir ağırlığı var. Yerden kalkamaz ve yerde yorulmaya başlarsa bu olay submission'a kadar gidebilir. Eğer karşısındaki rakip de güreş konusunda çok iyiyse, çok inatçıysa ve nefes olarak, kondisyon olarak çok ileri düzey bir adamsa. Jiu-Jitsu uzmanları kolunu bacağını kitleyebilir. Bu durumda eğer Koshmar'ı yerde yormaya başarabilirlerse kol bacak kitleyebilirler, eklem kırıklarına yol açabilirler ve maçı bu şekilde kazanabilirler. Bunlar da Koshmar'ın bazı eksiklikleri. Hızlı strikerlar olursa çevresinde dolaşarak Koshmar'ın koca bedenini açık bir hedef haline getirebilirler. Ancak Koshmar'ın bedeni vuruşlardan ne kadar etkilenir, burasını tahmin etmek çok da zor değil.
Knockout olmasa bile hızlı strikerlar vur çık vur çık vur kaç yaparak puan usulü bu maçı kazanabilirler. Yani filmde korkutucu olan avantajları U F C organizasyonlarında oktagonun içinde bir dezavantaja dönüşebilir eğer rakibi teknik olarak, strateji olarak üstünlük sağlayabilirse ve bunu avantaja çevirebilirse. Filmde Koshmar sürekli baskı kuran yorulmaz bir canavar gibi resmedilmiş ama gerçek dünyada yüz altmış kilo bir bedenle o tempoyu sürdürmek neredeyse imkansız. U F C'de beş dakikalık bir round bile ciğerini sökebilir insanın. Hele ki yerde kontrol altında kaldığında o koca gövde hızla tükenir. Gerçekçi olmak gerekirse bir iki dakika patlayıcı gücüyle tehlike yaratabilir ama rakip o fırtınayı atlatırsa sonrası kabus için kabus olabilir. Şimdi gelelim Koshmar U F C'de başarılı olur muydu? Eğer U F C'ye Koshmar'ı soksaydık muhtemelen karşımıza şöyle bir tablo çıkacaktı. Alt seviye ağır siklet maçlarında güzel nakavtlarla maçlar kazanabilirdi. Ama üst düzey güreşçi ve B J J yapan adamların karşısında eğer karşıdaki rakip, e, Koshmar'ın ağırlığını kendi başına bela edebilecek kadar strateji sahibi bir adam olursa, bunu kullanabilirse onların karşısında Koshmar'ın fazla bir şansı olmazdı. Çünkü her şey kalıp değil, boy değil. Tamam, Koshmar'da bunların hepsi birden var. Genetik olarak üç dört sıfır önde başlamış kendi sikletlerinden ve geri kalan insanlardan. Ancak akıllı ve strateji uzmanı, satranç bilen, kafasını, zekasını kullanabilen bir dövüşçü, böyle dövüşçüde kaç tane var o da tartışılır. Ee, bu durumu Koshmar'ın aleyhine çevirebilirdi. Uzun vadede kondisyonu ve teknik yetersizliği yüzünden zirveye çıkamama ihtimali vardı. Kısacası Koshmar sinemada bir kabus olabilir ama U F C'de hal böyle olursa kısa süreli bir tehdit olmaktan öteye gidememe ihtimali de yüksekti. Yenilmez dördün dev canavarı Koshmar U F C'de olsa seyir zevki yüksek, knockout potansiyeli olan ama kısa soluklu bir dövüşçü olurdu. Bu kısa soluklu dövüşçü olurdudan kastım, o kısa solukta da birçok adamı bitirebilirdi, birçok adamı knockout edip ışıklarını, perdelerini söndürebilirdi. Koshmar U F C'de gerçekten tehlike yaratabilecek bir adam olurdu. Onu görmek heyecan verici olabilirdi ama gerçek M M A dünyasında Boyka gibi teknik ustaların yanında fazla uzun kalamayabilirdi. Burası gerçekten yoruma açık. Birçok kişi bunu yalanlayabilir, birçok kişi onaylayabilir. Koshmar fiziki olarak çok üstün bir insan ancak teknik olarak birçok kişiye yetişemeyecek kadar teknik olarak çok açık veren bir adam aslında. Onu caydırıcı ve korkutucu yapan tek şey cüssesi ve bu fırtınayı aşabilen dövüşçü Koshmar'ı yenebilir arkadaşlar. Özetle Koshmar U F C'de belirli bir dönemin kabusu olabilirdi ancak belirli bir dönem sonra kendisini çözebilen rakiplerin karşısında tahtını kolay bir şekilde kaybedebilirdi. Koshmar cüssesiyle rakiplerini korkutur, birçok kişi onunla dövüşmekten kaçınabilir ama gözünü karartmış ve stratejisini konuşturabilen bir dövüşçü geldiğinde Koshmar'ın kendi ağırlığı altında kendisini ezebilirdi. Koshmar belirli bir sürenin, belirli bir dönemin şampiyonu bile olabilir Ancak bu dönem çok kısa olurdu. Koshmar çıktığı basamakları, kısa sürede çıktığı basamakları bir anda aşağıya inebilirdi. Kalıbından dolayı gözümüzde çok büyütüyoruz. Gerçekten bu tehlikeli bir durum. Ancak aslında M M A dünyası o kadar farklı bir dünya ki kalıbınız ne olursa olsun, tekniğiniz eksikse o bir o ufacık bir hüzme açığı bulabilen bir dövüşçü o koca bedeninizi yere serip sizi submission edebilir. Anlık bir patlamayla sizi knockout edebilir. Size her şeyi yapabilir. Kapanışı şu şekilde yapıyorum. Koshmar U F C'ye katılsaydı kısa bir dönemin konuşulan bir ismi olabilirdi. Ancak kalıcı bir şampiyon olamazdı. Peki sizce bugüne kadar oktagona soktuğumuz karakterlerin arasında en çok hangisinin şampiyon olma şansı vardı? Boyka mı, Chambers mı, Case Walker mı ya da Koshmar mı? Bunları yazın, yorumlarda tartışabiliriz. Bir sonraki dövüşçüyü seçmek sizin elinizde. Bir sonraki dövüşçüyü hangisini istiyorsunuz? Oktagona kimi sokalım, U F C'ye kimi katalım? Bunları yazın. Yorumlardan ya da Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Tüm yazdıklarınızı listeliyorum ve bunların hepsini tek tek videoya çeviriyorum. Arkadaşlar bu serimiz sayenizde tuttu ve ben bu seriyi devam ettireceğim. O yüzden bana güzel seçenekler sunarsanız ben bunları video yaparak sizlere analiz edip karşınıza getirebilirim. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İstek ve önerileriniz için yorumlardan ya da Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bugün biraz yorgunum. Güzel diksiyonla konuşamadım. Bazı yerlerde kelimeleri yuttum. İdare edin. Biliyorsunuz ben boksörüm. E, idmanlarım yorucu olabiliyor. İdmanlardan sonra sizlere içerik üretmek bazen benim için fazla ağır kaçabiliyor arkadaşlar. E, beni biraz idare edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sporla kalın.